Bir varmış, bir yokmuş. Yeşillikler içinde küçük bir köyde Ali adında meraklı ve hayalperest bir çocuk yaşarmış. Ali en çok bahçesinde vakit geçirmeyi sever, toprağa tohumlar eker ve onların büyümesini izlerdi. Bir gün yaşlı komşusu Hasan Dede ona parlak, büyülü gibi duran bir fasulye tanesi verdi. Hasan Dede, "Bu özel bir fasulye. Ona iyi bakarsan sana harika bir sürpriz yapar" dedi. Ali çok heyecanlandı ve hemen bahçesindeki en güzel yere fasulyeyi ekti. Ertesi sabah inanılmaz bir şey oldu. Fasulye filizi bir gecede o kadar büyümüştü ki gökyüzüne kadar uzanıyordu. Ali merakla filize tırmanmaya karar verdi. Yaprakların arasından geçerken gökyüzüne doğru yükseldikçe yükseldi. Bir süre sonra bembeyaz bulutların arasında gizlenmiş büyülü bir diyar gördü. Bu diyar altın renkli kelebeklerin uçuştuğu, kocaman şeker ağaçlarının olduğu harika bir yerdi. Burada Nehir adlı bir periyle tanıştı. Nehir, "Bu fasulye hayal kurmayı seven iyi kalpli çocuklara gökyüzüne ulaşma şansı verir. Ama burada yalnızca iyilik yapanlar kalabilir" dedi. Ali büyülü diyarda yürürken nehir kenarında mahsur kalmış küçük bir kuş gördü. Hiç düşünmeden kuşu kurtardı ve onun güvenle uçmasını sağladı. Nehir perisi gülümsedi ve ona "Senin gibi yardımsever ve cesur çocuklar her zaman ödüllendirilir" diyerek sihirli bir hediye verdi. Küçük bir torba sihirli tohum. Ali Peri ile daha fazla vakit geçirmek istedi ve Nehir ona gökyüzü diyarını gezdirdi. Altından yapılmış köprüleri, pamuk şekerden tepeleri, ışıl ışıl parlayan nehirleri gösterdi. Ali her gördüğüne hayran kaldı ve bu dünyanın büyüsüne kapıldı.
Tam geri dönmeye hazırlanırken büyük bir gök gürültüsü duyuldu. Aniden gökyüzünde bir fırtına belirdi. "Hızlı olmalıyız. Buradan çıkamazsak fırtına fasulye filizini yok edebilir," dedi nehir perisi. Ali hemen filize tırmanarak aşağıya inmeye başladı. Fırtına tüm gücüyle esmeye başlamıştı. Ama Ali pes etmedi. Sonunda bahçesine güvenle indi ve tam o anda gökyüzü tekrar duruldu. Ali fasulye filizinin hala sağlam durduğunu görünce derin bir nefes aldı. Elindeki sihirli tohumları bahçesine ekti ve sabırla beklemeye başladı. Günler geçtikçe bahçesi köyün en güzel ve en büyülü bahçesi haline geldi. Rengarenk çiçekler, büyülü kelebekler ve şarkı söyleyen kuşlarla dolup taştı. Ali herkese doğanın ve iyiliğin gücünü anlatan masallar anlatmaya başladı. Köydeki herkes onun hikayelerinden ilham aldı ve doğaya daha çok değer verdi. Gün geçtikçe Ali'nin bahçesi sadece köyde değil, çevredeki tüm insanların ilgisini çekti. Gelen herkes bu büyülü bahçede huzur buluyor, doğayla iç içe olmaktan mutluluk duyuyordu. Ve Ali her gece yıldızlara bakarak yeni hayaller kurmaya devam etti. Gökten üç elma düşmüş. Biri bu masalı okuyana, biri iyilik yapanlara, biri de hayal kurmaktan hiç vazgeçmeyenlere.